Arkadaşlar selamlar. ŞOKÇA indirimlere hazır olun. Şok Market'teyiz. Şok seviyoruz diyoruz arkadaşlar. dokuz on beş Ekim arasında ŞOKÇA indirimler. Evet arkadaşlar, yeni bir konsept geldi Şok Market'e. ŞOKÇA indirimler Şok Market'te arkadaşlar. Tereyağlara yüzde on, bal ve reçellerde yüzde otuz, zeytinlerde yüzde yirmi beş, ikisi bir arada ve üçü bir arada kahvelerde yüzde yirmi beş, çorba çeşitlerinde yüzde otuz, ıslak ve yüzey temizleme havlularında yüzde on beş, çamaşır yumuşatıcılarında yüzde otuz, Ruffles, Doritos, Lay's ve diğer cipslerde arkadaşlar yüzde yirmi beş indirim var. ŞOKÇA indirimlere hazır olun. Adresimiz Şok Market arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.